Hepinize selamlar. Dışarıda nasıl bir yağmur yağıyor anlatamam. <laughs> İnanılmaz derecede. Hani yağdı, yağacak, işte aşırı yağmurlar derken, kar gelecek derken, evet, bu karın bir artık belirtisi oldu. Dışarısı çok soğuk. Şimdi geçelim okuduğum kitaplara. 3 kitap aldım kütüphaneden. O kitapları göstermek istiyorum. Bir tanesi Bahattin Özkişi'nin Sokakta isimli kitabı. Bu kitaba başladım. Diğeri Filiz Özdem, Rüya Bekleyen Adam. Şöyle gösteriyorum. Arkasından kısacık bir yer okuyorum. Rüya Bekleyen Adam, vicdan, şefkat, namus ve kader üzerine yürek burkan bir roman. Ne de olsa kimsenin hayatı göründüğü gibi değil. Özellikle bu cümleyi okumak için size arkasını okudum. Gerçekten de öyle. Kimsenin hayatı göründüğü gibi değil. Üçüncü kitap Nasıl Evde Kaldım. Bunu kitabın adı bana çok ilginç geldi. Şöyle bir çok çabuk biten ve destek yayınlarından çıkmış bir kitap. Ha diyeceksiniz ki okumazsa bir şey kaybeder misiniz? Hayır, okumasa da olur. Şimdi ben bu kitabı okuduğum zaman yıllar önce okumuştum. Kocan Kadar Konuş diye bir kitap. Hatta onun ikinci kitabını da okudum. Aynı bu kitapta onun ağzında yazılmış. Espriler var, argo var. Roman karakteri bir hatun. Tabii ki belli bir yaşa kadar evlenememiş. 34 bitmek üzere. Bir gün bir işte düğüne gidiyor, soruyorlar medeni durumunu. Aa, hala mı evlenemedim falan muhabbeti. Tabii ki hayatına insanlar gelmiş, tanışmış. Fakat nasip, her şey nasip kısmet meselesi olmamış. Ve diyor ki bence en mantıklısı o. Hayatınızda beyaz atlı prensi bekleyeceğinizi içinizdeki beyaz atlı prensesi çıkartın. Bence insanlar kendilerine gereken değeri vermeliler. Karşı taraftan beklemektense bu çok daha önemli. Okudum ve çok çok beğendiğim bir kitap Jodi Picoult Ev Kuralları. 650 küsür sayfadan oluşuyor ve ilk etapta bu kitap benim gözümü korkuttu. Şöyle kalınlığı korkuttu.
Kitabı elinize alıp siz herhangi bir işle uğraşmazsanız 2-3 günde bitirebilirsiniz. Çünkü konu itibarıyla sizi içine alabilecek bir kitap. Etkisi altında kalabileceğiniz bir kitap. Ama ben bunu bir haftada bitirdim. Dediğim gibi araya kendi işlerim girdi. Geldim gittim okudum. Ama hep bir taraftan da dedim ki bir sayfa daha okuyayım, bir sayfa daha okuyayım dediğim bir kitap oldu. Burada Jodi Picoult'un kitap yazma özelliği olayın işte kimin başından geçiyorsa o anlatıyor. Bu kitapta da aynı şekilde otistik ve Asperger sendromu olan kim? Jacob var. Onun mücadele eden annesi Emma, bir erkek kardeşi Theo ve bir de yan karakterler var. Avukat Oliver, bayağı <laughs> iyi öğrenmişim. Çünkü bu kitap beni çok etkiledi. Bir de komiser kim? Richard. Evet, bunu son anda yakaladım. Komiser Richard. Bahsettiğim gibi Jacob 2 yaşlarında otizm teşhisi konuluyor. Ama anne Emma onundan hiç vazgeçmiyor. Sürekli bir mücadele halinde. Her şeyle ilgileniyor ve bir de Asperger sendromu. Bu da otizmin ileri boyutu. İnanılmaz derecede zeki bir çocuk. Baba bazı şeylere tahammül edemiyor ve onların hayatından çıkıyor, gidiyor. Ve ilerleyen dönemlerde kendine yeni bir hayat kuruyor ve evleniyor. İki de kız çocuğu oluyor ikinci eşinde. Emma, Jacob'un ihtiyaçlarını ve özel beslenmesini giderebilmek için, daha onun rahat ettirebilmek için ek işlerde çalışıyor. Hani şu bizim eskiden gazetelerde bir Güzin abla köşesi olurdu ya, onun gibi bir köşesi var. İnsanlar ona sorunlarını anlatıyor, o da onlara cevap veriyor falan filan. Konuya gelecek olursak kitap bir vaka olayıyla başlıyor. Vaka olayıyla başlıyor derken aslında kitapta 10-11 vaka var ve en son vakada bu Jacob'un kendisiyle ilgili, aslında orayı söylersem spoiler vermiş olurum, onu demeyeceğim. Kendi özel durumlarıyla ilgilendiren bir vaka olayı. Başına öyle bir olay geliyor ki hem vakalardan bahsediliyor ve çok meraklı. Olay yerinden, olay örgüsünden, onların nasıl gerçekleştiğinden. Zaman zaman da evden kaçıp işte o olayı çözmeye çalışan müfettişlere falan, komisere de yardımcı ediyor. Olay bağlantısını çok çok kurabilen bir çocuk. Ve her bölümde de farklı bir vakadan bahsediliyor. Neyse, bu kısmı kapatıyorum.
Jacob'un eğitmeni var. Hem üniversitede hem tez hazırlamak amaçlı, biraz da işte geçimini sağlamak amaçlı. Jacob'a eğitmenlik yapıyor. Fakat kızcağız bir gün ölü olarak bulunuyor. Bunun sorumlusu da Jacob'a kesiliyor. <clears throat> Kızın erkek arkadaşı kaybolduğuna dair başvuruyor. İşte daha sonra da evet, kaybolduğu kesinleştikten sonra araştırmalar yapılıyor ve kızın ölüsü bir yerde bulunuyor. Jacob gözaltına alınıyor. İşte bu süreçte mahkeme olayları gündeme geliyor. O şeylere baktığın zaman mesela bir de erkek kardeşi var. Theo zaman zaman Jacob'un özel durumundan utanıyor. Arkadaşlarının kardeşiyle, kardeş değil aslında, ondan 2 yaş küçük abisiyle diyelim, dalga geçmelerinden rahatsızlık duyuyor ve keşke o ona abilik yapacağına Theo abilik yapıyor. Bu sırada da ev kuralları var. Sadece bir tane kardeşim var, o da senin için değerli olmalı gibi ya da evde şunlar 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 yapılmalı gibi kurallardan bahsediliyor. Dediğim gibi anne, bu konu hele beni çok üzdü. Neyse işte Theo babasının yanına kaçıyor. O da onun peşine gidiyor. Babanın yanına gidiyor. Babanın yeni kurduğu hayatı görüyor. Yeni doğan kızlarını görüyor. Kızları derken de bayağı bir yaş almışlar ama yine de çocuklar işte. Ve anne diyor ki biz de diyor böyle bir hayatı onunla devam ettirebilirdik diyor. Burası da beni üzdü. Neyse. Şöyle parantez içerisinde bu kısmı da anlatmak istedim. Yine mahkeme süresince Jacob olaylara kendi gözünden anlatılıyor. Bunun psikoloğu bir Asperger sendromunun özelliklerinden bahsediyor. Onların kesin kurallarından, dürüstlüklerinden, asla yalan söylemediklerinden ve otizmle ilgili bu kitapta her şeyi öğrenebileceksiniz. Yani bilmediğimiz aslında o kadar çok şey var ki ve bu kitabı öğretmenlerin okuması gerekli. Tüm insanların okuması gerekli ve bu şekilde biz önyargılarımızdan da kurtulmuş olacağız. Anne diyor ki, anne Emma diyor ki ben çok mücadele verdim. Farklılığın kötü bir şey olmadığını göstermek için çok mücadele verdim. Bu da dokunaklı bir cümleydi.
Jacob bu suçu işledi mi, işlemedi mi? Bir de bir taraftan da çok merak ediyorsunuz. Dediğim gibi okuyorsunuz, okuyorsunuz. Ve sonu inanılmaz derecede çok güzel bağlanmış. Bu kadar. Yani ben bu kitaptan gerçekten de inanılmaz keyif aldım. Ve Jodi Picoult'un da dediğim gibi kitaplarını da okudum. Bu benim okuduğum da ilk kitap değil. Aklımdayken Cam Çocuk isimli kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok etkisi altında kaldığım bir kitabın kapağını size şöyle göstererek sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Sevgiler, hoşça kalın.